Entarisi mor imiş, yar sevmesi zor imiş. Entarisi mor imiş, yar sevmesi zor imiş. Havas ettim yar sevdim de sevdiceği çok imiş. Havas ettim yar sevdim de sevdiceği çok imiş. Yeni bir türküden merhaba. Fıkır fıkır İç Anadolu ezgimiz. Entarisi mor imiş. Yani bozlak derken hep böyle hoyratlar, uzun havalar, yanık havalar aklınıza gelmesin. Özellikle Orta Anadolu'da, İç Anadolu, Ankara ve çevresi, gerçi Trakya bölgesinde de vardır. Böyle fıkır fıkır içimizi ısıtan güzel ezgiler vardır. Bu ezgiyi seçmemdeki sebep, ben daha önce de söylemiştim. Mutlaka öğreti tekniğinin çok olmasını göz önünde bulundururum. Burada çarpma tekniklerimiz var. Eğer notaların üzerinde böyle küçük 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 notalar, işaretler varsa bu diyor ki mi'nin üçlüsüne çarpacaksın. Mi, sol. Bunlar arpej sesleridir. Evet. Derleyen Bahri İlhan Keskin, Ankara. Şimdi inceleyelim, çözümleme. Bozlak alterasyonda bemolümüz var. 2 dörtlük sanyomuz var. Sanyo tek başına bir anlam ifade etmiyordu. Mutlak vardır. O da burada. Her sırayı iki kez çaldıktan sonra buradan sanyodan sanyoya dönüş. Vuruşlarımızı çizdim maviyle. 8'lik Es, boş, boş, 2 16'lık mi, mi. Buraya gelindiğinde çarpmalarımız var. Şurada dalga işaretimiz var. Bunu süsleyeceğiz. 3 16 birim değerinde. 1, 4. 1 ile 4'ü vuruyoruz. Bakın ortada iki tane boş geçiyor. Bu noktalı oklar boş vurun demek anlamına geliyor. Burada pedal sesler mi'dir. Mi, sol, mi, sol, mi, sol, mi, sol, mi, re şeklinde gider. Şurada fa diyez üçlümüz var. 3 koma fa'mız mi bemol. Yani muhayyer perdesi. Bağlamanın alt telinin en üst perdesi. Muhayyer denir perdenin adı. Sonra şurada var. Burada bağ, deyim bağımız var. 32'lik birimler var. Yani pratikte ancak bunları sizlere daha rahat ifade edebilirim. Normal doğal haliyle seyrediyor. Şurada bir tane sekizlimiz var. Sekizli ve sekizli Es. Burada isteyen ister Es, la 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 alır veya da isteyen de la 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 la. Biraz da sizin kendi müzik bakış Çınıza da bağlı orayı. Seçimi siz yapacaksınız. Ben ikisini de örnekleyeceğim. Evet. Es, buradan sol, fa, mi, re, do, si, la, si, la geliyor. Es, burada da tekrar bir deyim bağımız var. Burada da keza aynı. İsterseniz es alın, isterseniz yukarıdaki gibi la, la da alabilirsiniz. Alternatif olsun diye böyle not aldım. Şimdi bir kısa bonasını yapalım. Es, mi, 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 re. Re, fa, mi, re, do, si, do, la, si, la, si, la, la, la. Takma tezene. Birinci la'mız orta, ikinci la'mız üst telden alacağız. İkinci sıra iki kez tekrarlıyor. Ben kısa olsun diye bir videoları kısa tutayım diye tek kez okuyacağım. La, do, si, do, si, la, si, la, si, la, sol, la, si, do, la, do, si, do, si, la, si, la, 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 la. Es, sol, fa, mi, re, do, si, la, si, la, si, sol, la, la, si, es, do, si, do, si, la, si, la, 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 es, la şeklinde. Evet, şimdi la, si, do, re, mi, es, mi, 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 re, re, fa, mi, re, do, si, do, la, si, la, si, la, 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 es, mi, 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 re, re, fa, mi, re, do, si, do, la, si, la, si, la, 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 do, si, do, si, la, si, la, si, la, sol, la, si, do, la, do, si, do, si, la, si, la, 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 do, si, do, si, la, si, la, si, la, sol, la, si, do, la, do, si, do, si, la, si, la, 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 es, sol, fa, mi, re, do, si, la, si, la, sol, la, la, si, es, do, si, do, si, la, si, la, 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 es, la, es, sol, fa, mi, re, do, si, la, si, la, sol, la, la, si, es, do, si, do, si, la, si, la, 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 es diyorduk. Pardon, es, la. Evet. Şimdi bu türkünün çözümlemesi bundan ibaret.
Biraz sonra pratiklerini çekeceğim. Diğer kalan ayrıntıları da pratik videolarda göstereceğim. Şu alt kısımda daha önceki bir videoda söyledim. Boş kalan yerleri böyle göz aşinalığınız olsun diye dolduracaktım. Bakın ikinci çizgi sol, ikinci aralık la, üçüncü çizgi si, üçüncü aralık do, dördüncü çizgimiz re, dördüncü aralığımız mi, beşinci çizgimiz fa, beşinci çizgi üstü, beşinci aralıkta diyebiliriz. Sol. Yani ses merdiveni. Bozlak, şuraya bir si bemol koyduk. Bozlak dizisi. Dizi, ses merdiveni denebilir. Almanlar Tonleiter derler. İngilizler de skala derler. Tabi onlarda bozlak ismi yok. Onlar da A-mol, G-duo, yani majörleri, minörleri kullanırlar. Yeri geldiğinde o konularda da tekrar sizlere söyleyeceğim. İşte burada olduğu gibi üçlü bir zaman uzaklığı var. Bir üçlü zaman olduğu için mesela üçlü bir notanın uzaklığına minör denir bizde. Küçük şey üçlü demek istenir. Burada mi sol olduğu için mi ile fa arası yarım ses olduğunda bir minör çarpmadır burası. Üçlü ama küçük üçlü. Onu başka bir videoda teorisiyle var aslında, başta yanılmıyorsam tariflerin ilk bölümlerinde olacak. Bu konuda bir kısa bilgi vermiştim. Evet arkadaşlar, çözümleme bu kadar. Birazdan pratik videosunu çekeceğim. Orada görüşmek üzere. Eleştirileriniz varsa önerileriniz bekliyorum. 3 tane video atmıştım dün. Teknik bağlama üzerine bakım, perde takma ve bir de perde ayarları üzerine. Orada iletişim adreslerimi de yazdım. Varsa bir şeyiniz yardımcı olabilirim. Oradan da ulaşabilirsiniz bana. Görüşmek üzere.